Hangi çiçek bir devre vermiştir ki adını? Şarkı, türkü, şiirde lalelerin yâdını. Hayran olmayan var mı erkeği ve kadını? Karanfiller, şebboylar doldursa kucakları, lalelere âşıktır bir devrin çocukları. Laleler bambaşkadır, hoş yaratmış Yaradan. Çiçeklerin içinde seçiliyor aradan. Bu yüzden getirdiler fideyi Hollanda'dan. Karanfiller, şebboylar doldursa kucakları, lalelere âşıktır bir devrin çocukları. Harikadır her çiçek ama laleler başka. Hayatın güzelliği celp eder bizi aşka. Ne debdebeler gördü, şahit oldu çok meşke. Karanfiller, şebboylar doldursa kucakları, lalelere âşıktır, lalelere âşıktır bir devrin çocukları. Lalelere âşıktır bir devrin çocukları.